Şu anda yürüttüğümüz çalışma Skate Park, ilimizdeki dördüncü Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Skate Park. Çevrede yeşil alanların düzenlemesi toplam yaklaşık on dönümlük bir alanı kapsıyor ve kademe kademe etap etapta çalışmamız devam edecek inşallah. Bir aya kadar buradaki çalışmamız tamamlanmış olacak. Oyun parkı, spor alanları, skate parkın zaten açılışı gençler beklemiyorlar bile. Şu andaki haliyle bile kullanmaya başladılar. Yakın süre içerisinde hizmete girmiş olacak. Yücel Başkan'ın vizyon doğrultusunda yaptığımız çalışmalar da insanların hayatlarına bizzat dokunuyor. Bundan da ekstra keyif alıyoruz.